Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere MANOVA'dan bahsedeceğim. MANOVA analizinden. MANOVA analizi ne oluyor? MANOVA analizi şu. Biliyorsunuz biz bu kanalda ANOVA var, ANCOVA var, T-test var. Lütfen öncelikle eğer bu konuları hiç bilmiyorsunuz o videoları izleyin kanaldaki. Ondan sonra bu videoya gelin, kafanızda daha rahat oturacaktır. O videolardaki konuları biliyorsanız olay şu. Burada farklılaşan olay şu. Hatırlıyorsanız ANOVA'da mesela bizim 3 tane grubumuz vardı. Ne olsun? Eğitim düzeyleri olsun. İşte ilkokul mezunu, lise mezunu, üniversite mezunu olsun. Bu 3 grubun herhangi bir unsur açısından, mesela boyları açısından anlamlı bir şekilde farklılaşıp farklılaşmadığına bakmak için biz ne yapıyorduk? ANOVA'yı kullanıyorduk. Şimdi dikkat ederseniz burada bağımsız değişkenimiz, yani 3 grubumuz var. Bir tane bağımlı değişkenimiz var. Nedir o da? Boy. Ama eğer bizim birden fazla bağımlı değişkenimiz olsaydı bu durumda bizim kullanmamız gereken testin adı MANOVA oluyordu. Şimdi aklınıza şu gelebilir. Diyelim ki hem biz boy açısından hem de bunların zenginliği açısından, yani gelirler açısından liselilerin, ilkokul mezunlarının ve üniversite mezunlarının farklarına bakmak istiyoruz. O zaman iki tane ayrı ayrı ANOVA yaparız. Niye bir tane MANOVA yapmak zorundayız ki diye bir aklınıza soru gelebilir. Bunun nedeni şu: eğer siz her bir bağımlı değişken için ayrı ayrı MANOVA yapmaya başlarsanız tip 1 hata dediğimiz hata oranınız yükselmeye başlıyor. Şimdi tabii tip 1, tip 2 hata nedir merak ediyorsanız yine kanalda çok güzel bir videomuz var. Hem hipotez nedir hem de anlamlılık değeri, p-value değeri, yani p değeri nedir ile ilgili iki tane ayrı videomuz var Volkan Hoca ile birlikte çektiğimiz. Orada ayrıntılı bir şekilde bunların ne olduğuna değiniyoruz. Dolayısıyla birden fazla bağımlı değişkenimiz varsa bizim yapmamız gereken analiz MANOVA'ya dönüşüyor. Çok güzel. MANOVA'nın da yine bazı varsayımları var. İşte normallik varsayımı var. Kovaryans matrisinin homojen olması varsayımları var. Bu tür varsayımların da bir kısmını ben burada test edeceğim ama mesela normalliği falan artık burada değinmeyeceğim. Bir parantez daha açayım burada. Normal şartlarda buradaki normallik testi aslında çoklu normallik analizi. Yani dolayısıyla bu bizim normal yaptığımız normallik analizi değil. Ancak birçok makalede maalesef ki bizim normallik analiziyle MANOVA'nın varsayımlarının tamamlandığı söyleniyor. Hatta iyi dergilerdeki makalelerde de görebiliyoruz. Dolayısıyla artık hangisi işinize gelirse öyle yapın diyeceğim. Ancak doğrusunun çoklu normallik olduğunu söyleyeyim. Çoklu normalliğin nasıl yapılacağına ilişkinde hem de diğer normallik analizi nasıl yapılacağına ilişkinde kanalda videolar mevcut. O zaman hemen analizimizi yapmaya başlayalım. Analiz yapmadan başlamadan önce şundan bir bahsedeyim. Bizim verimiz nasıl bir veri? 3 tane gelir grubumuz var. Fakirler, <laughs> yani alt gelir grubundakiler, orta gelir grubu ve zenginler, dünyayı yönetenler. Şimdi bir dediğimiz fakirleri niteliyor. İki dediğimiz orta, yani bunu izleyen çoğunluğu da içine alacak. Şu iki grup oluyor, 1 ve 2. Bir de bunu izleyenler zannetmiyorum ki 3'e girsinler. 3'tekiler de zenginler. Zaten zenginseniz gidin analizlerinizi başkasına yaptırın. Ne işiniz var analiz öğrenmekle diyerek de iğrenç esprimiz ve motivasyonumuza devam edelim. Şimdi verimizde biz nelere bakacağız?
Şunlara bakalım. Diyelim ki mutluluk olsun bizim ve mutluluk da 3 tane unsurdan oluşuyor olsun. 3 alt unsurdan. Sosyalleşme, diğerlerini düşünme ve kendini geliştirmek gibi 3 tane değişkenin toplamı da mutluluğu oluşturuyorsun. Dolayısıyla ben bu 3 değişken açısından, yani 3 mutluluğun alt unsurları açısından zenginlerin, fakirlerin ve orta gelirlerin ortalamaların farklılaşıp farklılaşmadığına bakacağım. Şimdi burada bu cümleyi ortalamaların farklılaşıp farklılaşmadığı şeklinde kuruyorum. Genelde temel düzeydeki insanlar bunu bu şekilde öğrendikleri için. Ancak aslında buradaki olay şu: gelir acaba bireylerin sosyalleşmesi üzerinde, diğerlerini düşünmesi üzerinde ve kendini geliştirmesi üzerinde bir etkiye sahip midir şeklinde de söyleyebiliriz. Ancak ben video genelinde her ikisini de söylemeye çalışacağım. Ancak bazen birini unutabilirim. Evet, Aviramız da reklamı soktu araya. Ancak bazen birini diğerini unutabilirim. Aklınıza bu şekilde yer etsin. Hem fark olarak da geçebilir temel düzeyde. Ancak genel olarak biz bunun bağımsız değişken, bağımlı değişken üzerinde bir etkisi var mı yok mu ona bakıyoruz. Buradaki bağımsız değişkenimiz de kategorik olduğu için bizim burada yapmamız gereken ve birden fazla da bağımlı değişkenimiz olduğu için yapmamız gereken analiz de MANOVA olmuş oluyor. O zaman hızlıca yapalım. Geliyoruz buradan General Linear Models'e, Model'ı. Buradan Multivariate tıklıyorum. Karşımıza şöyle bir pencere açılıyor. Şimdi ne dedik? Bizim birden fazla, değil mi, bağımlı değişkenimiz vardı. Yani grup değişkenimin, bireylerin gelirinin herhangi bir şekilde üzerinde etkisinin olup olmadığını test etmek istediğim 3 tane unsur var. Süper. Bunları buraya attım. Benim bir de gelir değişkenim vardı. Bunun burada scale gibi gözüktüğüne bakmayın. Bu normalde bir grup değişkeni. Bunu değiştirmeyi unuttuğum için bu şekilde gözüküyor. Onda fixed factors attım. Covariate bizim kontrol değişkeni dediğimiz yere kısmı aslında açıklıyor, kısmı gösteriyor. Bu nedir merak ediyorsunuz. ANCOVA diye bir analizin videosu var. Lütfen onu izleyin. Orada da buraya ne attığınızda ne gibi değişikliklere yol açtığını görebilirsiniz. Şimdi şunların çok fazla detaylarına bu videoda girmek istemiyorum. Olabildiğince temel ve basit tutmak istiyorum ki genelde bizi izleyenler temel düzeyde bilgiler edinmek istiyorlar. Ve onların da gözünde çok korkutucu olsun istemiyorum açıkçası analizler. Ancak ilerleyen dönemlerde daha detaylı analizlere de yer vermeye çalışacağım elimden geldiğince diyeyim. Buralara o yüzden şöyle bir tıklayayım, unuttuğum bir şey var mıdır yok mudur diye şöyle bir görmek istiyorum. Post hoc, post hoc'umuzu yapalım. Post hoc nedir? Biraz sonra her bir bu bahsettiğimiz bağımlı değişkenlerin, yani sosyalleşme, diğerlerini düşünmenin hangi gelir grubunda nasıl farklılaştığını anlamak için yapmam gereken bir analiz. Zaten biraz sonra geldiğimde de neresinden bunu yaptığımız için hangi tabloyu elde ettiğimizi de bahsedeceğim. Eğer unutmazsam yaşlılık sebebiyle. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Yine basit tutalım. Burada genellikle LSD, Tukey ya da Bonferroni seçilir. Diğerlerinin çok seçildiğini görmedim. Eğer varyanslarımız eşitse, eğer varyanslarımız eşit dağılma durumu sağlanmadıysa o zaman aşağıdakinden bir tanesini seçiyorsun. Bunda nasıl karar vereceğinizi yine biraz sonra ben size göstereceğim. Continue dedik. Burada var mı ilgimizi çeken bir şey? Şimdilik yok. Options'ta birkaç şey seçeceğiz. Descriptive'leri, yani tanımlayıcı istatistikleri seçelim. Effect size'ımızı seçelim. Homogeneity testimizi seçelim.
Şu an için başka bir şeyimiz var mı? Yok. Yine buraya değinmiyorum. Burada da aslında ayrı ayrı her birinin nasıl olduğunu gösteren bir analizdir. Aklınızda olsun, Bonferroni yapılır genel itibariyle burada. Ancak dediğim gibi işleri zorlaştırmamak için hiç bunları değinmeden şimdilik geçiyorum. Okey diyelim ve basit bir şekilde analizimizin nasıl yapıldığını ben size anlatmaya çalışayım. Burada bizim tanımlayıcı istatistiklerimizi görüyorsunuz. Kanalda çok fazla bununla ilişkin neredeyse her analizde bunların ne olduğunu söylüyorum. O yüzden bu sefer çok değinmeden geçiyorum. Burası bizim varyanslarımızın, kovaryans matrislerimizin eşit bir şekilde dağılıp dağılmadığını gösteren kısım. Biz buranın 0,5, 0,05'ten büyük olmasını istiyoruz. Gördüğünüz gibi burası küçük olduğu için aslında bu ön varsayım gerçekleşmediğini size söyleyebilirim. Normal şartlarda bunun 0,05'ten yüksek olması gerek ki biz MANOVA analizimizi sağlıklı bir şekilde yapalım. Tabii ki bu yaptığımız şimdiki video tamamıyla eğitim amaçlı olduğu için bunu ben sanki 0,5'in üzerindeymiş gibi kabul ediyorum. Ancak bilin ki bu halle devam ederseniz sonuçlarınız hatalı olacaktır. Burası bizim gruplarımızdan en az birinin alttaki değişkenler açısından değişip değişmediğini söyleyen yer. Burada biz genel itibariyle Place Trace'e ya da Wilks Lambda'ya bakarız. Üstteki Place Trace'in dediğimiz sonuçlar, bu assumption, hani varsayımlar dedim ya az önce, işte homojen dağılması, normallik varsayımları falan fişmana en az robust olandır. Yani bunlarda birazcık bozulma olmasına rağmen şunu takip edebilirsiniz. Yani bir makale yazarken ya da işte bir tezinizi yazarken şunu söyleyebilirsiniz. Ben burada Place Trace sonuçlarını veriyorum size. Neden? Çünkü benim varsayımlarım, yani analizin sağlıklı bir şekilde yapılabilmesine ilişkin varsayımlarımda belli oranda tutarsızlıklar var. Yani hepsi tam olarak istediğim şekilde çok net gerçekleşmedi. Bu Place Trace işte bu gerçekleşmemelere rağmen bozulma oranı daha az olandır. Böyle bir durumda dolayısıyla şunu raporlayabilirsiniz. Onun dışındaki durumlarda ise Wilks Lambda dediğimiz satırı yorumlayabilirsiniz. Bu satır aslında size neyi söylüyor? Bu satır aslında size şunu söylüyor. Evet, sizin sosyalleşme, diğerlerini düşünme ve kendini geliştirme değişkenleri üzerinde bu gruplardan en az bir tanesinin bir etkisi var. Yani bir değişime yol açıyor anlamlı bir şekilde. Peki bu gruplardan hangisi yol açıyor? Ya da bu gruplardan hangisi hangi bağımlı değişkenlerde bir anlamlı değişime yol açıyor söylemez. Sadece en az bir tanesinin burada gerçekleştiğini size söyler, anlamlı bir değer görmeniz. Bu satır ise birazcık R kare değerine benzer. R kare değerine benzer dediğim tam birebir örtüşmese de benzer bir unsur açıklıyor aslında. Ne demek istiyorum? Yani bağımlı değişkenimiz, hatırlarsanız bunlar mutluluğu oluşturuyordu. Bağımlı değişkenimizdeki değişimin %4'ü, yani yaklaşık %5'i diyelim buraya göre. %5'indeki değişimden mesul olan şey gruplarmış. Yani gelirlermiş. Bireylerin gelir gruplarındaki değişim aslında bağımlı değişkenlerin mutluluk düzeyindeki değişimin %5'ini açıklayabiliyor diyebiliriz diğer bir deyişle.
Aşağı inelim. Bu bizim Levene testimiz. Yine ANOVA'da, ANOVA analizi ile ilgili olan videoda bunun ne olduğundan, nasıl değerlendirmesi gerektiğinden bahsediyorum. Az önce de hatırlarsanız bu post hoc ile ilgili testlerden yukarıdakini mi aşağıdakini mi seçeceğimizi işte buraya göre karar veriyorsunuz. Eğer buradaki değerler 0,05'in altındaysa biz varyansların eşit olma varsayımının sağlandığını, yani eğer 0,05'in yukarısında sağlandığını söylüyoruz. Eğer 0,05'in altında ise o zaman bu durumda bizim varyanslarımızın eşitliğine ilişkin varsayımımız sağlanmamış oluyor. Dolayısıyla orada da hatırlarsanız hemen şurada da göstereyim. Daha net bir şekilde kafamızda otursun. Post hoc'a geldim. Eğer sağlanamadıysa gördüğünüz gibi diğer bir için sağlanamamıştı. O zaman aşağıdakilerden seçmem gerek. Sosyal bir ve kendini için sağlandı. O zaman yukarıdakilerden seçip devam edebiliyorum demektir bu. Güzel, şu ana kadar umut ediyorum ki anlaşılır bir şekilde gidiyoruzdur. Hatırlarsanız burada şurada şu satıra bakarak demiştim ki gruplardan biri en azından bir bağımlı değişken için bir şeyleri anlamlı bir şekilde değiştiriyor. İşte bu şuraya geldiğinizde de şunu görebiliyorsunuz. Bakıyorum aslında mesela gelire göre sosyalleşmede bir değişim yokmuş, anlamlı bir değişim gördük mü? 807 çünkü 0,05'in üzerinde. Yine gelirdeki değişime göre kendini geliştirmede de bir anlamlı değişim olmadığını görüyoruz. Bu da çünkü 0,5'ten yüksek. Ancak gelire göre diğerlerini düşünme dediğimiz değişkende anlamlı bir değişim olduğunu görebilmekteyiz. İşte bu bize şimdi neyi söyledi? Evet, şimdi bakın yukarıda en az bir bağımlı değişkenin gelir grubuna göre değiştiğini biliyorduk. Artık hangi bağımlı değişkenin değiştiğini de görebiliyoruz. Bunların üçü de olabilirdi, ikisi de olabilirdi, biri de olabilirdi. Çünkü bu en az birinin anlamlı şekilde değiştiğini bize söyleyen kısımda. Artık şuraya bakarak hangisinin değiştiğini de biliyorum ben. Gelire göre demek ki sosyalleşmede ya da kendini geliştirmede herhangi bir değişim olmuyormuş. Ama diğerlerinin düşünme açısından bir değişim olduğunu görebiliyorum. Az önce söylediğim R kareye benzer yorum yine burası için geçerli. Tüm bu diğer değerlere ilişkin açıklamalar hep ANOVA videolarında bulunmakta. Oraya bakmanız yeter. Şimdi tabii sorumuz bu sefer şu. Peki hangi grup, yani zenginle orta grup arasında bir fark var, orta grupla fakirler arasında bir fark var, yoksa fakirlerle zenginler arasında bir fark var diğerlerini düşünme açısından? Sorusunun cevabını anlayabilmek için de aşağıdaki tabloya bakmamız gerekiyor. Artık biz şu tabloya baktığımız an itibariyle zaten hangi grupla hangi grup arasında anlamlı bir farklılık varmış yokmuş onu görebilir hale geleceğiz. Zaten üstteki tablo bana sosyalleşme ve kendini geliştirme açısından anlamlı bir fark olmadığını söylüyordu. Buradaki değerlere bakarsak bakın sosyalleşmenin alt orta gelir alt zengin arasında bir anlam farklılığının olmadığını, orta alt zengin açısından da bir anlam farklılığının olmadığını buradaki tabloda görüyoruz. Aynısını yine kendini geliştirme de görebilirsiniz. Niye görebilirsiniz diyorum. Bakın buradaki bütün değerler 0,05'ten büyük olduğu için aralarında anlamlı bir fark olmadığını söyleyebiliriz. Ama işler diğerlerinin düşünme açısından değişiyor. Nasıl değişiyor? Gördüğünüz gibi alt ve orta gelir grubu açısından 0,05'ten küçük olduğu için diğerlerinin düşünme açısından anlamlı bir fark varmış. Ya da şöyle de söyleyebiliriz. Bireyin gelir grubuna göre diğerlerinin düşünme, davranış biçimi aslında anlamlı bir şekilde değişiyor. Demek ki gelir grubunun diğerlerinin düşünme üzerinde anlamlı bir etkisi vardır şeklinde bu cümleyi, bu analizi yorumlayabiliriz. Yine alt ve zengin grup açısından da anlamlı bir değişim olduğunu görebiliyoruz. Şimdi buradaki rakamın eksiyle başlaması bize şunu söylüyor. Orta gelir grubu alt gelir grubuna göre diğerlerinin düşünme ortalaması daha yüksekmiş. Yine zengin gelir grubunun alt gelir grubuna göre de burada eksi olduğu için buradan konuşuyorum. Diğerlerinin düşünme oranı daha yüksekmiş diyebiliriz. Yine bakın buraya geldiğimde bunlar pozitife döndü. Dolayısıyla cümleyi şöyle kurabilir haldeyim. Zengin grup alt gelir grubuna daha çok fazla düşünüyor diğerlerini. Zengin grup orta gelir grubuna göre daha fazla düşünüyor. Burada aslında doğru cümle şuydu, yanlış söylemiş oldum. Eksili olduğu için alt gelir grubu orta gelir grubuna göre diğerlerini daha az düşünüyor. Alt gelir grubu zengin grubuna göre de diğerlerini daha az düşünüyor ve bu az düşünme durumu anlamlı. Yani gerçekten genele de örneklerimizden yola çıkarak genele de yorumlayabileceğimiz şekilde anlamlı bir değişim olduğunu söyleyebilir haldeyiz bu tabloya bakarak. Şimdi dolayısıyla aslında genel itibariyle tabi burada şunu da bir söylemiş olayım. Orta gelir ve zenginler arasında ise anlamlı bir farklılık yok gördüğünüz gibi. Olay nerede gidiyor? Alt orta ve alt zengin arasındaki kıyaslamalarda gidiyor. Ancak orta ve zengin grup arasında anlamlı bir fark olmadığını en azından diğerlerini düşünmek açısından ele aldığımızda görebilir haldeyiz. İşte MANOVA analizinin aslında genel itibariyle yorumlanması bu. Birçok noktada dediğim gibi ANOVA ile örtüşür yorumlanması ve birçok öncül varsayım. O yüzden ANOVA videosunu izlemek bu videoyu size çok daha anlaşılabilir hale getirecektir. Orada bunları çok daha ayrıntılı bir şekilde değiniyorum. Ancak MANOVA'nın ANOVA'dan farkı bağımlı değişken sayımızın da birden fazla olması. Ve son kez tekrar edeyim, neden ayrı ayrı ANOVA'lar yapmıyoruz da tek bir ANOVA'da birden fazla bağımlı değişkeni ele alıyoruz? Çünkü ayrı ayrı ANOVA'lar yapsaydık bu durumda tip 1 hatamızda bir yükselme meydana gelecekti. Bu da bizim hiçbir zaman istediğimiz bir şey değil. Umut ediyorum ki faydalı bir video olmuştur. Genel itibariyle zaten analiz videomuz maalesef ki çok izlenmiyor. Ancak ben asıl fayda yaratan videolarımızın analiz videoları olduğunu düşünüyorum. Bu konularda çok fazla Türkiye'de eksiklik var. Ve geleceğin akademisyenleri, geleceğin araştırmacıların bunların en azından temel düzeyde iyi bir şekilde öğrenmesi anlamlı bence. Videomuzu bitirmeden önce son kez şunu da her zaman gibi tekrar edeyim. Kanalımızın gelirleri her ay sizlerin belirlemiş olduğu bir hayır kurumuna aktarılıyor. Dolayısıyla abone olarak hem gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz hem de kanalımızın gelirlerinin artışı sayesinde hayır miktarını arttırmakta da bize katkı sunabilirsiniz. Bunun dışında kanalımızın hem Instagram hem Facebook hem de Twitter'da sosyal medya hesapları var. Onlara ilişkin linkleri de aşağıya ekliyorum videonun açıklama kısmına. Oradan da bizi takip ederseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.